Gökçe Hanım, Emir Bey.
Teşekkür ettim.
Merhabalar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi, siz nasılsınız?
Nasılsınız? Biz teşekkürler. Cansel Bey'in doğum gününden çıktınız.
Evet, gayet güzeldi.
Nasıl geçti doğum günü partisi?
Ne zaman?
elli oldu.
<chuckles> Güzel geçti. Gayet güzeldi.
Peki bunun dışında neler yapıyorsunuz? Geçtiğimiz günlerde de Venedik'te çok güzel renkli fotoğraflar paylaştınız sosyal medya hesaplarınızdan. Neler söylemek istersiniz?
Evet, film festivali için gitmiştik.
Evet.
Eee, öyle o da güzel geçti. Kısa bir buçuk günlük bir, eee, festival ziyaretiydi aslında. Gittik. Aslında böyle hem iş hem tatil bir arada gibiydi o da. Öyle işte devam ediyoruz.
Evliliği soralım, nasıl gidiyor?
O da gayet güzel gidiyor.
Nasıl geçiyor evlilik?
Her şey yolunda. Güzel gidiyor. Eee, nasıl gidiyor?
Evlilik hakkında her şey.
<chuckles> O da bitti.
E, Zaten Gök, çok yoğundu Gökçe.
<chuckles>
Şimdi yazın da
Evet.
Evet.
benim de konserler, onun e, işte kulübün çekimleri falan derken
Evet. Kulübün çekimleri.
Evet.
böyle koşturmalı bir yaz geçti.
Evet.
Şimdi yeni yeni rahatlıyor.
Geçti. Şimdi biraz belki.
Çekimler nasıl geçti peki?
Güzeldi. Yeni bitti.
Ee, çok da beğenildi. Ee, yeni sezon e, çekilme kararı alındı.
Teşekkür.
Nasıl geçti?
Evet, evet. İkinci sezonu çektik.
Birazcık bahseder misiniz?
İkinci sezonu çektik. Yeni bitti.
Evet.
Eee, hatta setin son günü bugündü.
Hı hı.
Eee, işte Temmuz ayından beri. Yine güzel bir sezon seyirciyi bekliyor. Ben onu söyleyebilirim buradan. Güzel hikayeler seyirciyi bekliyor. Merakla beklesinler. Tabii ne zaman vizyona, yani ne zaman yayına girecek bilmiyorum ama, eee, güzel, güzel bir, eee, hikaye olacak açıkçası. Öyle yani, tabii çok yoruldum. Eee, bütün yaz çünkü sette geçince bayağı yoruldum.
Evet.
Şimdi birazcık dinlenme.
Evet, bir tatil yapacak mısınız?
Peki başka projeler var mı?
Yurt dışı düşünür müsünüz?
Bakalım. <chuckles> Onların <laughs>
Evliliğimizin tadını çıkartacağız şimdi.
Evet, tam zamanı aslında.
Aynen öyle, tam zamanı.
<laughs>
Okuduğunuz proje yok o zaman. Şu anlık.
Şimdilik yok, sonrasına bakacağız.
Peki, çok teşekkür
Peki çok teşekkürler. İyi
İyi
Görüşürüz.
ediyorum. Sağ
akşamlar.
akşamlar.
olun.
Sağ olun. Abi arabanın önünden sana zahmet.